Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle sezonun son mevsimi olan ilkbahar sezonuna, pardon mevsimine başlıyoruz. Ee, ilk olarak e, almamız gereken bir aracımız var. Kendisi haftalık mücadelelerde yer alıyor. E, iki bin yirmi bir Linko sıfır üçe sahip olun veya sürün demiş. E, bunu ben aldım. Şöyle bir sürelim. İlk görevimiz tamamlandı. Hızlıca ikinciye bakalım. altmış bin kredi harcamamızı istemiş. Benim aracım S bir olduğu için şu anda, e, tekrardan bir link almam gerekiyor. Şuradan kötü olan bir şey var mı bakayım. Şu A sekiz yüzmüş mesela. Aynı araç. A'yı alacağım. S ikiye falan yükseltirsem altmış bin harcarım diye düşünüyorum. Şimdi şöyle aracı ayarlı diyelim. Şu şekilde buradan da S iki seçersek çok güzel olur. Rally'ymiş. Rally yapabiliriz. Bir tane de rally olsun. Ne olacak sanki? Ama altmış bin harcatıyor musun? Çok güzel. altmış beş, altmış bin ve üstü olsa yeterli. Hemen ayarladık. İkinci bölümümüz de <laughs> tamamlandı diyecektim ki araba bir zıpladı kendi halinde. Tamam, ikinci bölümümüz de bitti. Sokak yarışı etkinliği kazanın demiş. Arkadaşlar sokak yarışı etkinliğini şu tümünü kaldırıp şu şekilde işaretlerseniz hepsini görebilirsiniz. Şurada bir tane var. Burada var, burada var, burada var. Ee, en kısa olanını seçmeye çalışalım diyeceğim. Bu en kısası gibi duruyor. Ben bunu yapacağım. Hemen tekli şekilde işaretliyorum. Aracımızı seçiyoruz. Giriyoruz. Yarışı başlattım. Evet, birazdan diğer bölüme geçiyoruz. Çok güzel. Evet, üçüncü bölümü de bitirdik. Dördüncü bölümümüzde de fotoğrafını çekiyoruz. Şöyle güzelce çektik. Devam et deyip çıkalım. Ve dördüncü bölümümüz de sona erdi. Şimdi Forzathon günlük mücadeleler kısmına geçiyoruz. iki bin onlardan herhangi bir rally canavarı ile bir yıkım inişi yeteneği kazanın. iki bin on araçları şu şekilde buluyorsunuz. Buradan sırala dedikten sonra yılı seçip buradan iki bin onlardan bir sürü araç var, seçebiliyorsunuz. Ee, yıkım inişini ise Şuralardan aşağıya uça uça, e, burada çi-, e, çitler mi denir artık, çit gibi şeyler var ya böyle köşelerde. Onları çarparak, atladığınız yerden çarparak yıkım inişi kazanabilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. E, ikincisinde de drift bölgesinde beş yıldız kazan demiş. Bunu, e, mesela bir yıldız bile alsanız fark etmez. beş defa yapsanız beş yıldız yapıyor zaten. O konuda rahat olabilirsiniz. E, burada iki bin onlardan herhangi bir Ferrari'nin gövdesini boyayın demiş. Alıyorsunuz, e, şeyi, Ferrari'yi. Şuraya tıklıyorsunuz. Festival alanına bedavaya gidiyorsunuz ve gövdesini boyuyorsunuz. Bu da bu şekilde oluyor. Playa Azul bölgesinde arabanızın fotoğrafını çekin. Playa Azul bu tarafta kalıyor. Hatta şöyle tümü yapalım, isimlerini görün. Bakın şu tarafta. Burada aracın fotoğrafını, herhangi bir aracın, yani istediğiniz bir araç olabilir. Burada bir fotoğraf çekebilirsiniz. O şekilde yapabiliyorsunuz. iki bin on aracı, her yerde iki bin on aracı olacak belli ki. Ee, anladığım kadarıyla. Sürekli iki bin on, iki bin on, iki bin on, iki bin on. Burada da Mulege'de Star yirmi yedinin resmini ziyaret edin demiş. Star yirmi yedi şöyle oluyor ki Mulege'deyiz galiba. Mulege demişti değil mi? Evet. Şurada bir tane fotoğraf çekmemiz gereken bir yer var. Hemen göstereyim. Bakın karşımda şu an çaprazımda duruyor kendisi. Burada herhangi bir fotoğraf çekebilirsiniz. Yani herhangi bir araçla fotoğraf çekebilirsiniz. Şöyle geçiyorsunuz. Böyle çekiyorsunuz. Olay bundan ibaret tamamen. Burayı bu şekilde bulabilirsiniz. Hatta tekrardan haritada kendimi şu şekilde göstereyim. Şöyle Mulege ve ben buradayım. Şuradaki çıkıntıdan çözebilirsiniz durumu. Başka şu kalmış. Herhangi bir toprak yarışında üç hava yeteneği kazanın. Hava yeteneği biliyorsunuz ki böyle aracı hafif zıplattığımız zaman da gelebilen bir yetenek. Ee, bunu da bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Şimdi ufak yeni oyunculara özel, bu kısım yeni oyunculara özel bu arada, siz isterseniz ilerletebilirsiniz. Diğer bölüme geçebilirsiniz. Yeni oyuncular, sizlere tavsiyem aracınızı ilk önce araç uzmanlığında, daha doğrusu şöyle göstereyim. Oo, ne oldu öyle? Bir şey oldu. Evet. Şimdi şurada araç kısıtlamalarını görebiliyorsunuz. Bakın Extreme E araçlarıyla ve A sekiz yüz sınıfında yapmamız gerekiyormuş buradaki görevi. Buradaki görevi ise sınırsız arazi, araç kısıtlaması ise A sekiz yüz sınıfı. Burada da B yedi yüz modern rally araçlarından istemiş. Buraya hep bakabilirsiniz. Şuradaki kısımda ödül gözüküyor. Bir kere daha tıkladığınızda hangi araçlarla girmeniz gerektiği yazıyor. Daha e, şu şekilde ilerleteyim durumu. Buraya girdiğinizde de aracı yükseltebilirsiniz. Yani B sınıfı yedi yüz yapabilirsiniz ve online oyuncularla oynamanızı tavsiye ediyorum. Online oyuncularla oynarsanız ve aracınızı yükseltirseniz onlara da zorluk çıkartmamış olursunuz. Ee, birlikte kazanmış olursunuz botlara karşı.
Benim size önerim budur. Ee, buraya tıkladığınızda herhangi bir yere git-, götürebiliyor. Ama burada götürmedi. Bakayım buna götürüyor mu? Tamam. Evil Dead at şeyine, e, adasına götürmüyor. Hepsi bu haritada Meksika'da oluyor. E, oraya gitmenize de gerek yok. O yüzden bunları tıklayıp tıklayıp gidebiliyorsunuz. Bu da bu kadar. E, yeni oyunculara benim her zaman söylemek istediğim bu. İşbirliği kısmından bu görevleri yapmanızı tavsiye ediyorum. Tekli yaparsanız botları yenememe durumunuz olabilir. Ama zorluğu düşürürseniz, çaylak gibi bir şey yapabilirseniz onu da yapabilirsiniz. Online oyuncularla uğraşmak istemiyorum derseniz onu da yapabilirsiniz. Yani kısacası benden bu kadar. Şimdi tehlike işareti, drift bölgesi görevlerine bakıyoruz. S iki her şey olur. İşte en sevdiğim şey. S iki her şey olur. Bu kadar. Mücadelemizde dört yüz altmış metre atlamamız gerekiyor. Onu da şöyle yapalım o zaman. Hemen hızlıca geçelim. Şimdi ben S iki bir araç alıyorum. Şu şekilde. Ee, nereye tıklayacaktım? Ben Jesko'mu alıp rahatça görevime geçmek istiyorum hızlıca. Drift bölgesine geçmek istiyorum. Yani ben en kötü bununla atlayabilirim diye düşünüyorum. Diğerleriyle hiç uğraşamayacağım. Hazır benim güzel bir aracım varken neden yapmayayım? Değil mi? Allah, ben de bunun kontrolünü öyle bir sağlarım ki gerçekten. dört yüz altmış istiyordu da ben bunu yapamayacağım ki. Çok kötü atladım. Yine de iyi ilerledim ama şimdi öyle düşünürsek. <laughs> Düzgün atlasaydım çok güzel giderdim ama işte. İyi ilerledim, iyi ilerledim, öyle düşünelim. Çok kötü atlamışım baksana. Ona rağmen üç yüz doksanlarda falan yaptı araç yani. Biraz daha geri. Şimdi burada bir fren basmam <laughs> gerekiyor benim kendimi toparlamam için. Tamam, şöyle. Gene toparlayamadım ama idare ettik gibi. Baksanıza aracın yükselişine yani. İnanılmaz. dört yüz seksen bir ile görevimi tamamlıyorum. Şimdi drift bölgesi görevimize geçiyoruz. Burada da S iki her şey olur demiş ve yüz bin yapmamız yeterli. Tamam, şimdi ben bunu Jesko ile yapamam bir kere. Onu bir es geçelim. Onu yapamam. O kadar da değil. Şimdi buradan, eee, Şu araçla ha, vazgeçtim. Böyle değişik bir araç da yapmak <laughs> istiyorum da yapamam ki. En iyisi ben yine bildiğim yoldan gideyim. Formula Drift araçlarımdan bir tanesini alayım. S iki istiyordu. Şunu alıp yapabilirim. Yani çok da beceremiyorum ben drift kısmını ama istesem beceririm ama istemiyorum işte, sevmiyorum o kadar. Hızlıca başlayalım. yüz bin yapmaya. Çok iyi. Oo, çok hızlı başladım, inanılmaz. Vay be. Ne kadar da iyi drift atıyorum. <laughs> Gözlerinizi kapatın arkadaşlar çünkü kör olabilirsiniz. Allah dur. Ay. Bence yine de iyi ilerledim. Bakın yüz bin yaptım mı? Yaptım. Bu kadar basit. Zorlamaya ne gerek var? Değil mi? Tamam, bu kadar işte ya. Bu kadar zorlamaya ne gerek var? Bitti. Bu kadar. <laughs> Bu kadardı. Evet, şimdi fotoğraf mücadelesi görevimize geçiyoruz. Bu hafta hazine görevimiz mevcut değil. Artık diğer sezona bırakıyoruz. La Gran Caldera'da herhangi bir Lamborghini'nin fotoğrafını çekin demiş. Lamborghini'nin modeli fark etmiyor. Direkt markasıyla fotoğraf çekeceğiz. Şunu mesela seçtim diyelim. La Gran Caldera'ya gidiyoruz. Şuralarda fotoğraf çeksek yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle şu tarafa bir gelelim. Şöyle bir çeksem sayar mı acaba? Tamam. Güzel. Görevimizi de halletmiş olduk. Easy peasy. Bakayım. Tamam, çok güzel. Evet, e, buradaki görevleri zaten biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Burada Zenvo S T bir veriyormuş. Güzel. Buradaki de Horizon Tour'u işbirliği yapıyorsunuz. Online oyuncularla oynuyorsunuz. Gerisinde farklı bir şey bulunmuyor. İlkbahar, e, ödüllerimizde de Taycan C T yirmi üç var. Bak bunu çok merak ediyorum. Şuradaki görevleri yaptıktan sonra hemen şunu alacağım. Bakacağım işime. Bakalım nasıl bir şeymiş. Mağazada da zaten, e, her zamanki gibi bende olan araçlar <laughs> var maalesef ki. Keşke böyle almadığım araçlar olsa diye çok bekliyorum ama olmuyor yani. Niye yok bilmiyorum. Neyse, bunları alıyorum ben de, işte bu ikisini alıyorum. Bakıyorum işime, yapacak bir şey yok. Benlik bir şey koymuyorlar.
Evet, e, videomuzun sonuna geldik. Ben e, bir tane yorum gelmişti, ona bir karşılık cevap vereyim. E, araçlarını gösterir misin tarzında bir şey söylemişti de e, ben bu araçları göstermeye kalkarsam şöyle göstereyim. Yani burada bin iki yüz yetmiş yedi araç var. Ben bunların hepsini tek tek sana nasıl göstereyim? E, D L C'deki birkaç tane araç haricinde bütün araçlar var. Ama D L C dediğim normal bizim, e, tek tek aldığımız araçlardan bahsediyorum. Steam'den bahsediyorum bu arada. Xbox'ta oynamıyorum. Steam'den aldığım birkaç tane, almadığım daha doğrusu almadığım birkaç tane kaldı çünkü. Almadığım araçlar dışında bütün araçlar var. Paketler dışarısında tabii. Paketlerden almadım hiçbir şey. Onu söylemiş olayım. Ee, hiçbir D L C paketini almıyorum. Paket olarak söylüyorum, bakın bunu tekrardan bahsedeyim. Sadece tekli olan araçları Steam'den o zamanlar kaç T L'ydi? Yani dört lira falan da herhalde o zamanlar. Şu an bir dolar tarzında mıydı? dört dolar tarz-, tarzında falan da herhalde. bir dört arası şu anda. Ama, e, dediğim gibi birkaç tanesi dışında hepsi var. Yani bunları tek tek göstermemin imkanı yok. O yüzden, e, kendisi artık <laughs> yani nasıl bulabilir bilmiyorum ama hepsini gösteremeyeceğim maalesef. Öyle söyleyeyim yani. Olmayanları göstersem daha kısa sürer, öyle söyleyeyim bence. Evet. Yeterli bu kadar. Ee, serimizin zaten sonuna geldik. Bu haftamız sondu. Ee, yeni bir sezonla karşı karşıya kalacağız. Bakalım salı günü falan açıklarlar diye düşünüyorum. Göreceğiz. Gelenleri zaten ben paylaşacağım Instagram hesabımdan. Ee, şeye yazacağım. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim Instagram'ı. Bir şeyler geldiğinde oraya da atıyorum. Buradaki topluluk kısmına da atıyorum. Onu da belirtmiş olayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sezonu da beğenmişsinizdir. Çünkü araçlar bence çok güzeldi. Ben çok beğendim. O yüzden elveda diyorum bu sezona. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.